Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Babam benim okumamı çok isterdi. O yüzden beni abilerimden ayırır, işlerine bulaşmamı istemezdi. Lakin 17 yaşında abilerimle birlikte bu dünyadan göçüp gittiklerinde beni çok zor durumda bıraktı. Sonra akbabalar üşüşmeye başladı. Babamın çalışıp didinip kazandığı ne varsa alıp götürdüler. Derken kapı çaldı. Kapıda dağ gibi bir adam. Evlat dedi, rahmetli baban benim hem ortağımdı, hem dostum, hem de abim. Bundan sonra siz bana emanetsiniz dedi.
Demez olaydı.
Günü geldi, senin artık yuva kurman lazım dedi. Rahmetli ilk eşim, sevgili oğullarım Burak ve Murat'ın anneleriyle beni o evlendirdi. Günü geldi, sen dedi piştin artık. İşlerin başına geçmelisin dedi. Koltuğunu bana bıraktı. Karakterimi, şahsiyetimi ve hatta belki de varlığımı bugün 61 yaşına basan bu koca çınara borçluyum. Kadehlerimizi onun sağlığına kaldıralım. İyi ki doğdun abi. Varlığına bin şükür.